Merhaba arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel renklerden ve kalemden yapılan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah arkadaşlar. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan haberdar olursunuz. Hemen modelimiz kalemden oluşuyor arkadaşlar. Bir kısmı kalemden oluşuyor. İplerimi tanıtarak başlayayım arkadaşlar. Yeşil, beyaz, sarı. Üçü de altın başak elli numara. Hemen modelimize geçelim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde kalemimi, beyaz ipimi ve iğnemi aldım. Kalemimi böyle isterseniz ön isterseniz arka taraftan yapabilirsiniz. Şimdi iğneme sarı ipimle çalışacağım. Sarı ve beyaz. Sarı ipimi iğneme taktım. Şimdi bu şekilde bırakıp iğnemiz parmağımızın altında bu şekilde kalemimizi ve iğnemizi tutuyorum. Hemen görmüş olduğunuz beyaz ipimi bu şekilde bırakarak on sefer dolayacağım arkadaşlar. Şöyle bir, iki, şöyle bir iyice yaklaşsın. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on defa doladım arkadaşlar. Bu şekilde de göstereyim. Şu şekilde on defa doladım. Şimdi sarı ipimin önce teklisini şöyle göstereyim. Teklisini bu şekilde sarı ipim iğnemde arkadaşlar. Bu şekilde üstüne bırakıyorum. Çiftliği bu şekilde iğnemin üstüne şöyle bir netleşme sağlasın. Bu şekilde iğnemin üstüne bir düğümle çıkartıp bu şekilde sabitliyorum. Şöyle hemen fazla iplerimi kesiyorum arkadaşlar. İki ipimi de fazlalarını kestim. Hemen bu şekilde bakın. Bu şekilde bir görüntü elde edeceksiniz. Hemen bu şekilde yavaşça çıkartıyorum.
Şöyle kalemimi alayım. Şöyle bir halka oluşturacağız arkadaşlar. Şu görünümde. Hemen beyaz ipimi kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada şöyle ipinizi iyice tutun. Beyaz ipimi uzun kestim. Sökülme olmasın diye iğnemi beyaz ipimin içinden geçirip bu şekilde şöyle şöyle yuvalar oluşturacağız. Hemen göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, bu şekilde doldurup gidiyoruz. Şimdi bir tekrar aynı yuvama şöyle elimizle ayarlayarak arkadaşlar. Bakın iki, yavaş yavaş çeviriyoruz. üç, şöyle iyice sıkalım, bozulma olmasın. dört, şöyle dört, iki, dört. Şimdi iyice arkadaşlar sıka iki düğümde atıp iyice sıkabilirsiniz. Şöyle onu da göstereyim. Şöyle bir, iki düğümde atarak güzel bir şekilde sıkabiliriz. Şöyle biraz ufak yapayım, diğerleriyle aynı boyutta olsun. Bu şekilde beş. Burada gene iplerimizi uzun bırakmışız. Bozulma, sökülme olmasın diye. Hemen böyle bir netleşsin. Ve son olarak altı. Bu şekilde altı defa aralarını geçerek altı tane gözenek hazırlıyoruz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi iki katlı yapacağız. Şöyle şuraya arkadaşlar batıp böyle iyice ayarlayalım. Şu şekilde daha küçük olmasın. Şu şekilde ayarlama yaparak bu şekilde iki katlı yapıyoruz ipimizi. Bu şekilde. Tekrar diğerine, tekrar yuvama batıyorum. Bu şekilde bunu da iki katlı yaptım. Şimdi arkadaşlar ben diğerlerini iki katlı yapayım. Videom çok uzamasın. Hepsini iki katlı yapayım geleyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde iki katlı yaptım. Hemen şöyle iyice ayarlayarak gözenek gözenek sık iğne yapacağım. Birinci yuvama battım. Bu şekilde sık iğneler yapmaya başlıyoruz. bir, Biraz ufak olduğu için arkadaşlar iki, şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, şöyle ve onuncuyu da dolduralım. Hemen bir sonrakine geçiyorum. Şöyle bu şekilde buraya da arkadaşlar on tane doldurarak bu şekilde gözenekleri doldurup bitirip geliyorum arkadaşlar. Videom çok uzamasın. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde çiçeğimi bitirdim. Şimdi ekleme kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Şunu şöyle bırakıyorum. Böyle modelimin arasında bu şekilde fil dişi olacak arkadaşlar. Hemen bir tane beraber yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane zürafa yaptım. Şöyle ekleme kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Zürafamın başına geri dönüyorum. Ve tekrar birinci zürafama aşağıya iniyorum. Evet, bu şekilde fil dişlerini ara kısmında yapıp sonrasında yuvamı kuruyorum. Arasına ipimi çok uzun takmışım arkadaşlar, zaman alıyor. Modelimin arasına beş tane boş zürafa yapacağım. iki, üç, dört, beş. beş tane boş zürafa yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zürafa bırakıyorum. Dördüncüye batıp bir tane yuva oluşturuyorum. Zürafalarım çok küçük. Siz büyük yaparsanız iki tane de arasında bırakabilirsiniz. Bu şekilde bir yuva oluşturdum. Yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. Bu şekilde başına geri döndüm. Şimdi burada yaprağımızı yapacağız. Önce bir tane burada arkadaşlar yaprak yapacağım. Önce bir tane pırpır yapıyorum. Bu boyutta. Şöyle bir çekeyim şunları. Bu boyutta bir pırpır yaptım. Pırpırımın başına batıyorum. Tekrar yuvamın içine iniyorum.
Şöyle pırpırımın başına batıyorum. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Bu şekilde dört daldan oluşan bir yaprak yapacağım. Tekrar başa battım. Şöyle sola doğru kaydıralım. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Tepeye batıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Bu şekilde beşe de tamamlayabiliriz. Tekrar tepeye batıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Bu şekilde birinci yaprağı yaptım. İyice sola doğru kaydırıyorum. Birinci yaprağımı bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şimdi yuvamın içine tekrar batıyorum ve burada ufak bir pırpır yapıyorum. Gülümü takacağım, dalı oluşturuyorum. Bir tane pırpır yaptım. Pırpırımın içine batarak bu şekilde başına geri dönüyorum. Tekrar aynı pırpırın içine batıyorum. Bu şekilde bir tane de pırpır başında yaptım. Tekrar pırpırımın başına bu şekilde geri döndüm. İyice sola doğru kaydıralım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi gülümü elime alıyorum. Şöyle bitirmiş olduğumuz yerden arkadaşlar. Şurada. Şöyle eklememizi yapıyoruz. Ara kısımlarından şöyle iyice göstereyim sizlere. Şöyle aradan batarak bu şekilde üstüne bıraktım. Şöyle iyice yaklaştırayım arkadaşlar. Şöyle şimdi şöyle burada arkadaşlar pırpırımın içine yeşil pırpırımın içine batarak bu şekilde iyice sıkıyoruz. Bu şekilde eklemimi yaptım. Şimdi aşağıya iniyoruz. Birinci yapmış olduğum pırpırımın içine şöyle bir önce netleşsin. İçine batarak aşağıya inişimi sallıyorum. Şu şekilde tekrar yuvamın içine şöyle bir gülümü alayım elimin arasına. Yuvamın içine indim.
Şöyle modelimi ve yazmamı çeviriyorum. Şöyle yuvamın içine batarak aşağıya doğru iniş yapıyorum arkadaşlar. Burada bir yaprak daha yapacağız. Bir tane pırpır yaptım. İlk yaptığımız yaprakla aynı şekilde arkadaşlar. Pırpırımın içine batıyorum ve tekrar yuvamın içine aşağıya iniyorum. Bu pırpırımızı da arkadaşlar, pardon bu yaprağımızı da tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu yaprağımı da bu şekilde tamamladım. Bakın ipim arasında kaldı. Birinci zürafama aşağıya iniyorum. Birinci ipim arkada, ikinciyi de atıyorum. Bu şekilde inişimi sallıyorum. Bu şekilde. Şimdi modelimin arasında beş tane boş zürafa bırakıyorum. bir, şöyle iki, üç, dört ve son olarak beşinciyi de yapıyorum. beş tane boş zürafa bıraktım. Altıncıyı da arkadaşlar ilk yaptığımız işlem gibi fil dişi yapıyoruz. Altıncıyı fil dişi için kullanıyorum. Zürafamın başına döndüm ve birinci zürafama aşağıya iniyorum. Tekrar birinci zürafama iniyorum. Zürafamın başına batıyorum ve tekrar birinci zürafama yuvamın içine iniyorum. Birinci zürafama. Bu şekilde arkadaşlar ben birkaç tane daha yapıp hemen geliyorum. Bu şekilde fil dişleriyle arayı da süslüyorum. Evet arkadaşlar, ara kısmında da bu şekilde süslemeler yaptım. Bir tane iki tane fil dişi boş bırakıp üçüncüyü yapıyoruz. Birinciyi yapmışım, iki tane boş bırakıp şimdi buna da yapalım arkadaşlar beraber. Fil dişimin başına bu şekilde üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki ve üç. üç tane pırpır yaptım. Şimdi ipimi kesip son haline bakalım arkadaşlar.
Şöyle çok güzel oldu gerçekten. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde modelimi bitirdim. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Sık iğne olduğu için arkadaşlar ortalama masraf karşı tarafa ait olmak şartıyla altmış beş yetmiş T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim arkadaşlar. Ben sipariş almıyorum. Sipariş alanlar için fiyat bilgisi veriyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.